Hepinize arkadaşlar, benim yüksek şimdi hepinize arkadaşlar bu yüksek Akinator oynayacağız. Hadi başlayalım. Akinator. Ne düşünelim arkadaşlar? Icardi ile başlayalım. Karakterim yabancı. Karakterin ünlü olmasının futbol ile bir alakası var mı? Evet. Galatasaray mı? Evet. Karakterin kaleci mi? Hayır. Karakterin sarı saç mı? Evet. Karakterin Arjantinli mi? Karakterin kadın kıyafetleri mi giyer? Hayır.
Ne açıyorum hadi?
Arkadaşlar bildi tabii Icardi'yi. Başka bileceği bir şey yok. Dzeko'yu şimdi bilemez. Biliyorum onu. Ya ne oluyor abi, ben buna soru soracağım. Hadi oyna. İnternetimi zorlatacağım değil mi?
Sağ sonrasında Levent'e. Yardıma geldi. Can bırakmadı.
Şimdi kim yapıyoruz? Dzeko. Yok, Mert Müldür. Karakterin ünlü olması futbolcu ile alakası var mı? Evet. Karakterin Galatasaray'la mı? Hayır. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Karakterin oğlum ne oluyor? Mert Müldür hayır. Karakterin ülke dışında oynadı mı? Evet. Yok. Yok. Evet. Evet, en son sırası.
İnşallah zor bir maç. Söylediğim gibi coşkulu olacak, kazanmak isteyecekler. Biz de buna karşılık vermek isteyeceğiz.
Abi Mert Müldür kaç numara giyiniyor bakacağım.
Biraz daha pozitif
Mert Müldür.
yeterli yapıyoruz biz de.
Mert Müldür. Hemen bakmalıyım bir dakika arkadaşlar.
Hazırlandık rakibimize karşı. Dediğim gibi oyun istikrarımızı devam ettirip buradan iyi bir sonuçla dönmek istiyoruz. İstediğimiz şeyleri sahaya yansıtırsa oyuncularımız inşallah güzel bir puanla döneceğiz diye düşünüyorum.
Kaç numara giyiniyor lan bu? Evet.
Başarılar hocam, çok teşekkürler. Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Yok.
Fatih Keleş'in de görüşlerini aldık. Tümosan Konyaspor'a haftalar sonra galibiyeti tattırmayı başarmıştı. Geçtiğimiz hafta 2-0'la Kasımpaşa'yı bakalım bugün nasıl bir sonuç çıkacak ortaya.
Aa, yok, bulamadı. Şimdi arkadaşlar kimi yapalım? Dzeko. Yok şimdi kim yapalım, kim yapalım, kim yapalım?
Karşı karşıya gelecek. Bana kadar
Zahrettinov. Karakterin yabancı mı? Evet. Karakterin futbolcu mu? Evet.
Fatih Hoca
Hayır. Hayır. Hayır.
Fatih Hoca ile birlikteyiz maç öncesi.
Hayır.
Hocam başarılar dilerim.
Hayır.
İçeride oynuyorsunuz tabii, kazanmak isteyeceksiniz.
Siyahi mi? Hayır.
Muhtemelen taktiğin tekniği yavaş yavaş eklemek isteyeceksiniz.
Yok.
Çünkü uzun zamandır kazanamayan Alanya Spor var.
Hayır.
Rakip de Konya Nasıl yorumlarsınız?
Evet.
Neler yapmanız gerekiyor bugün kazanmak?
Evet. Hayır.
Doğru. Bugün duygumuzun yukarıda olması gereken,
Yeliz mi? Hayır. Karakterin kanat oyuncusu mu? Hayır.
coşkumuzun yukarıda olması gereken bir maç.
Hayır. Siyahi mi? Hayır oğlum.
Hafta içinde çalıştık.
Hayır. Evet.
Özellikle bu tip durumlarda maçlar kolay olmaz.
Fransız mı? Hayır. Müslüman mı? Bir dakika.
Fakat olmadan
Evet, Müslüman sanırım. Adı yabancı mı? Evet. Süper rolünde mi oynuyor? Evet.
bakmak gerekiyor. Oyuncularımız antrenmanlardaki performansı coşkusu gayet iyiydi.
Hayır. Saçları uzun mu?
Bugün de o coşkuyu yansıtırlar.
Bilmiyorum.
Umarım taraftarımıza
Karakterin çelik gözlü mü?
bir galibiyet istiyoruz.
Evet.
Buna ihtiyacımız var gerçekten.
Yok, bu demiyor.
Futbol çok maçlar var. Fakat bugün
Şimdi kimi diyelim, kimi diyelim?
önemli bir maç. Yani iki takım açısından önemli.
Sebastian Szymanski.
Genel ama birbirine çok en önemli şey bugün sahada birçok şey var.
Karakterin ünlü olmasıyla evet. Hayır. Evet. Hayır.
Önemli bir avantaj takımı umarım Fakat bundan daha önemlisi oyuncularımın bunu ne kadar istediğini göstermeleri.
Hayır. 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 Aha, evet.
Umarım
Ya nereden biliyorsun ya?
o talibi yanımızda olup 3 puan almak istiyoruz. Oldu hocam, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Anam izleteceğim. Bu kadar ciddi. Vallahi izleteceğim reklamı. Bana ne? Emirhan Kuru gibiyim şu an. Yükleyin ama bana ne?
Konyaspor mücadelesinin şimdi ekranlarınıza geliyor.
Ya tekrar oynayalım. Şimdi kimi soralım? Ndombele Galatasaray, evet.
Yusuf 2, Lima Özcan 2, 7 Efecan, 9 Cordova, 10 Novaiş, 11 Oğuz, 18 Richard, 27 Augusto ve 88 Yusuf 11 ile sahada.
Hayır. Hayır. Ndombele evet, siyahi. Nasıl bıraktım? Hayır.
Konuk Tümosan Konyaspor, 4 Adil, 6 Szymanski, 8 Çikubao, 12 Guilherme, 15 Carlo, 17 Cikalleshi, 22 Ahmet Oğuz, 30
Dur, Ndombele Fransızdı değil mi? Sağ bek mi? Hayır. Hayır. Evet. Ya oğlum nereden biliyor bu ya?
Moreno 11 ile değerli futbol severler, iki takımın yedek oyuncuları da ekranlarınıza yansıdı.
Ya nereden getiriyorsun abi ya? Ya sikeceğim şimdi senin
Şimdi takımların dizilişlerine göz atalım.
yapacağın şeye de. Ya Balca 5 Arena. Ya bak.
İhtiyaçlar sende, teknolojiler MediaMarkt'ta.
Başlarım senin teknoloji.
Oyuncu kulaklıklarından.
Yani bayağı iyi değil mi?
Oynayacak bugün. Ertuğrul'un sakatlığı sebebiyle kaleyi devraldı Yusuf.
Çok iyiymiş. MediaMarkt çok iyi değil mi?
Bugün kalede 4-1-4-1 düzeninde sahada
Boktan bir şey işte amına. Bayağı iyiymiş aynen kanka. Bu ne amına?
Yusuf oynayacak.
Ya tamam sen.
Richard var. Sağda Oğuz ortada Efecan ve Nomaiş.
Tamam.
Ve Sergio
Tamam. Oğlum ama bak.
Fatih Tekke
Kimi soralım düşünmedim. İrfan Can Eğribayat hayır. Karakterin şu an bir takımda oynamakta mı? Evet.
Tümosan Konyaspor'da kaleci Paul Bernardoni olacak. Oldukça istikrarlı bir şekilde forma şansı buluyor Fransız kaleci Bernardoni. Dörtlü savunmada Guilherme, Carlo, Adil ve Ahmet Oğuz var. Savunmanın önünde Oğulcan ve Soner'i izleyeceğiz. Solda Marlos Moreno, sağda Vedat Muriç, ortada
Lan nereden biliyor?
En uçta da
Dokunmayacağım hiçbir şey çünkü reklam giriyor direkt.
Spor'un golcüsü bugün yine sahada olacak.
Ha, reklam sokmamak için yaptığım şey. Abi hadi.
Kazanmak istiyor.
Şimdi kimi soralım?
Bir hava var Alanya'da stadyumunda.
Şimdi yine Fener'den yok, GS'den soracağım şimdi ya.
Sahadan istediği skorla ayrılan farklı takım olacak.
Abi Rashica diyecektim. Ha, bu sefer başka takımlardan soralım. Bu sefer hayvan gibi zor soracağım. Bilmesi imkansız.
Adil Demirbağ bugün 100.
Kayer.
maçına çıkacak değerli futbol severler. Kısa bir aramız var, ardından burada olacağız.
Hiç Türkiye'de yaşadı mı? Evet. Adı yabancı mı? Evet. Fenerbahçe'de oynadı mı? Evet. Brezilya mı? Hayır. 30 yaşına büyük mü? Evet. 10 karakterin 10 numara? Hayır. Bosna Hersek milli takımda oynadı mı? Hayır. Karakterin kılıcı mı? Hayır. Karakterin bilemeyecek ya arkadaşlar, bilemeyecek. Evet. Ananı. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Diaby Volkan Koçuk.
Ya nereden bileyim?
Şimdi şut.
Hayır.
Erencan şut ve gol! Wilfred
Ya nereden biliyor ya? Simon Kjaer nereden bilebilirsin ya? Emirhan Koç.
Türkiye'nin
Seni de sikerim ya.
Sports'ta.
Ananı Oğlum neden bu kadar eski gösteriyor maçları beIN Sports? Diyor ki yarın 19.00'da Ankaragücü Beşiktaş maçı var lan. Ya ne oluyor ya? Evet sana meydan okuyacağım. Kimi okuyacağım başka yarram?
MKE Ankaragücü Beşiktaş maçı.
Şimdi eskiye sor. Hacı. Hacı çok kolay. Kimi desem ki bilmiyorum ki. Taffarel. Taffarel hayır. Evet.
Ya abi yürüyün gidelim. Nereden biliyorsun?
İhtiyaçlar sende.
Arkadaşlar bu şimdi var ya hayvan gibi zor soracağım.
Sahibi olmak için şimdi arayın.
İmkansız bunun bilmesi. Ben dur şu eski kartlarıma bakayım da çok eskiden söyleyeyim arkadaşlar yani.
Enerjimiz hep iyi olsun diye güneşin gücünü Arçelik teknolojisi ve kalitesiyle
Bilemezsin bu tipine soktuğumun şeyi. Caner Erkin olmaz. Mertens olmaz.
gelecek yüzyılımızın temiz enerjisine dönüştürüyoruz.
Olmaz.
Yapay zeka destekli Boiler son teknoloji üretim kullanan fabrikamız durmadan yaygın iklim dostu temiz enerjiyi Türkiye'nin dört bir yanına ulaştırıyor.
Aha. Aha buldum. Aha Berinakçı. Buldum. Berinakçı. Ya yok Draxler, Draxler, Draxler.
12 yıl 25 yıl performans Arçelik Solar Panellerle sizin de enerjiniz iyi olsun.
Bilirse de onu soracağım. Sonra Ekuban. Sonra bu. Ondan sonra da bu. Arkadaşlar hazırlıyorum.
Domino's'ta bir hediye.
Sonra bu.
Domino's'un en sevilen lezzetlerinden bir orta boy alana ikincisi hediye.
Sonra bu. Videoyu bilir de neyse.
Hemen siparişinizi verin, eve serviste TL'ye doya doya yiyin.
Oy sonra bu. Bilemeyecek de neyse. Sonra bu.
Aynı araç, aynı sen ama neredeyse aynı kaskı.
Arkadaşlar şimdi hazırım.
Yarı fiyatına.
Ben şimdi
Evet, yarı fiyatına değil mi keçi?
arkadaşlar hiçbirini bilemeyecek. Sesi kıs ya. Arkadaşlar şimdi hep hiçbirini bilemeyecek. Çünkü ayarladım şimdi kartlarımı. Eski oyuncularla Jordan Veretout başlıyorum. Roma. Heh. Hayır. Hayır.
Bugün taze bir gün.
Hayır.
Bugün hayat yeniden.
Evet.
Bugün benim doğum günüm.
Hayır. Hayır. Hayır.
İyi ki doğdun aşkım.
Evet. Hayır.
Doğum gününün rengi blue. Blue Diamond.
Hayır.
Blue Diamond, her kadının hakkı.
Evet.
Maç heyecanına yakışacak Zinger Burger Süper Maç menüsü uçarak kapında. KFC Türkiye mobil uygulamasını hemen indir, hemen al.
Bu Dzeko'yu var ya, ben yetiştirdim. Ne alaka abi ya? Nasıl sen yetiştirdin? Tam almışım gazı.
Roma neydiydi lan?
Çıktım.
Ha İtalyan'daydı, hayır.
Kalmış. Bir bastım, sağdan girdim, soldan çıktım. Yokuş, mokuş, dere tepe dümdüz. Oo, zor aldı ama yetiştirdi.
Bir Dzeko kolay yetişmiyor.
Evet.
Aygaz Otogaz'dan en zorlu koşullarda bile en az 100 oktanı garanti ediyor.
Belçikalı mı? Hayır. Oynamıştır ya.
Ani hızlanmada üstün performans sunuyor.
Koçtaş Usta Kart kazandırıyor.
Evet.
Seçili Divolt ürünlerinde Usta Kart'a %10 puan avantajı ve 9 aya varan taksit imkanı Koçtaş.com.tr ve Koçtaş mağazalarında sizleri bekliyor.
Bilmiyorum o kadarını da. Ne oldu şimdi?
Baştan aşağı güçlü bir bakım için 3 ihtiyacı tek çözüm.
Boş verin, bilemiyor. Draxler'deyim.
İpekten arınmış saçlar, temiz bir yüz ve ferah bir vücut için Erkeklere özel tasarlandı.
Draxler'deyiz. Bilemedi çünkü böyle bir şeyler dedi. Şimdi karakterin Galatasaraylı mı?
Yeni Pure Man iki bir arada.
Bilmiyorum.
Güçlü etki, hızlı bakım.
Neyse. Hayır. Hayır.
Lassa'yla sağlam dureni ne durdurabilir?
Hayır. Evet. Hayır mı? Hayır.
Sağlam duracağım bu hayatta.
Hayır. Hayır. Hayır.
Onu sadece tek bir şey durdurabilir.
Hayır.
Sağlam duranların lastiği Lassa, yaya geçitlerinde herkesi sağlam durmaya davet ediyor.
Bakayım, yok. Hayır. Bilmiyorum. Hayır.
Şu sıfırlara bak. 1, 2,
Şu an kötü bir takımda. Hayır. Koreli mi? Hayır. Alman mı? Evet.
Aradığınız evden uzaklaşmayın.
Hayır.
Jet fırsatlar Emlak Jet'te.
Yok. Yabancı mı? Evet. Almanya'dan mı? Yok. Kaleci mi? Hayır. Bu kaç sene kartı? 2019, 2020, 2021, 2022, 2023. 29 yaşında şu an. Hayır. Oynadı mı? Bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Hayır. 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 Evet. Hayır. Bilemiyor abi. Nasıl bilemezsin abi Draxler ya? Yılların oyuncusu abi bu. Tam en kolayını soruyorum şu an kartlarımın arasındaki. Vida'yı soracağım arkadaşlar. Vida. Evet. Hırvat dediğimi bilecek ya. Hırvat dediğimi bilecek. Adı yabancı mı? Evet, Vida adı. Adı karakterin İngiliz mi? Hayır. Alman mı? Gelme oralara. Oralara gitme. Bilmiyorum. Bilmiyorum o kadar. Hayır.
Zen'den 3 yeni erkek parfümü. Emerald, Ruby, Diamond.
Mobil Deniz'i indir, farklı banka hesaplarını tek yerden yönet. Turkish Airlines Euroleague Global sponsoru Denizbank.
Ya abi nasıl bilemiyor? O abi Vida'yı bilemeyen kişinin de ben tam...
Mobil Deniz'i indir, anlık spor ve canlı bilgilerini takip et. Turkish Airlines Euroleague Global sponsoru Denizbank.
İnanılmaz indirimler.
Evet, inanılmaz. Bir türlü inanamıyorum bu indirimlere. Anlamıyorum ki ucuz mu pahalı mı? Kurtar beni Cimri.
Geldim. Cimri'ye giriyoruz. Ürünlerin fiyat geçmişini kontrol edip gerçek indirim olup olmadığını anında görüyoruz.
Lukaku'yu soracağım. Hayır.
Değerli seyirciler, tekrar birlikteyiz. İşte Corendon Alanyaspor taraftarı ekranda. Trendyol Süper Lig'de 14. haftanın heyecanında iki takım sahaya geliyor.
Hayır.
Corendon Alanyaspor öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Pankartıyla geliyor. Baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle
Yo nereden bildin ya?
ve Ertuğrul ekranda sakatlık yaşadı.
Ter bildiğince böyle yapıyor ya.
Kadroda değil bugün.
Bak.
Ertuğrul Corendon Alanyaspor'un kalecisi bugün kadroda yer almıyor ve Fatih Tekke görüntüye yansıyor.
Bak şimdi kafa gözü girmezse ben adi. Bak. Arkadaşlar bilemiyor bak, anlamıyorum ya.
Kazanmak istiyor. İlk galibiyetini, ilk puanlarını almak istiyor Corendon Alanyaspor takımıyla birlikte Fatih Tekke.
Ne diyeyim şimdi yani? Ne diyecek? Şimdi yani oyuncu kalmadı.
İki takım da aslında ligde alışkın oldukları yerlerde değiller.
Ter Stegen. Kimi sorayım ya, dur.
15. sırada Gürosan Konyaspor, 18.
Bilemeyeceğiz. Samet Akaydın yabancı mı? Hayır.
basamakta Corendon Alanyaspor var.
Evet. Hayır. Hayır.
İşte maçın hakem triosu ekranda Burak Pakkan.
Hayır.
Maçın hakemi Volkan Narinç ve Anıl Usta yardımcıları Alparslan Şen.
Evet. Hayır. Hayır.
Mücadelenin dördüncü hakemi VAR odasında Özgür Yankaya ve yardımcıları Abdülkadir Bitigen'le Bahtiyar Birinci hazır bulunuyor.
Ferdi zannetti. Evet. Defans oyuncusu. Evet. Hayır. Evet.
İstiklal Marşımızı söylüyoruz.
Siyah mı? Hayır. Boyu kısa mı? Hayır. Sarışın mı? Hayır. Uzun saçlı mı? Herhalde değil. Karakterin saçı her zaman uzun mu? Herhalde değil yani. Her zaman. Karakterin tamamı erkek olan bir grupta. Yok tövbe tövbe, evet. Oğlum bak. Oğlum bu nasıl biliyor her şeyi? Girin gidin ya. Aynı şeyi yine soracağım. Kurban olayım. Çehreyi en azlı hilal. Kahramanı aklıma bir güne. Bu yer sana olmaz öyküler. Kanlarımız son ancak. Lan ne alaka? Defans diyor. Hayır, yanlış hocam.
En güzel doğum günü hediyesi.
Evet.
Bir dakika.
Şimdi Lifebox'ta olanların yüzü gülüyor.
Karakterin uzun saçlı mı? Hayır.
Lifebox 300.000 TL değerinde çift kişilik yurt dışı tatili kazandırıyor.
Türk mü? Evet. Tamam. Hayır.
Bitmedi. Çift kişilik Kapadokya tatili, eğlenceyle dolu iPhone 14, PlayStation 5 veya Apple Watch SE kazanma fırsatı da Lifebox paketi alanları bekliyor.
Hayır.
Sen de hemen Lifebox'ı indir, paketini seç ve birbirinden güzel hediyeleri kazanacak şanslı 5 kişiden biri ol. Hayatı Lifebox'la doyasıya yaşa.
Kredi kartınızı nasıl alırdınız? Ömür boyu aidatsız mı olsun yoksa ekstra taksit mi versin? İhtiyacınıza uygun kredi kartını bulmak için hemen Hangi Kredi'yi indirin. 25'ten fazla bankanın en avantajlı kredi kartlarına anında başvurun.
Şu an her dediğine... Şu an... Ya yürü git hocam.
Değerli seyirciler, yeniden birlikteyiz. Trendyol Süper Lig'de 14. haftada Corendon Alanyaspor'la Tümosan Konyaspor kozlarını paylaşacak. İki takım son toplantılarını yaptılar.
Oğlum bak. Arkadaşlar bir daha yüklemeyin bu Akinator'u.
18. sırada Corendon Alanyaspor, 15. sırada Tümosan.
Akinator ananız.